Büyüme çağında özellikle çok mutsuzmuş, çok kendine güvensiz, herkes tarafından dışlanmış, öyle bir tipmiş.
Ya benim anlamadığım bir şey var. Biz gençliğimizde psycho filmleriyle büyüdük. Hepsi bölünmüş kişilikti. Birden fazla kişilikti. Burada bir sorun var.
Şurada
Sırf kadınlar değil, erkekler de yapıyor bunu.
erkekler de öyle aynen.
Tamam. Demek ki hepimiz eskort ruhluyuz kardeşim. Böyle diyebilir miyiz? He? İrem Hocam hoş geldin.
Nasılsınız?
O soru benim bir kere. Önce ben nasılsın diyeceğim.
<laughs> Pardon.
Sen nasılsın demiyorsun.
Bayağı ortamı kabullenmiş vaziyetteyim, ev sahibi gibi.
Evet yani evet, iyisiniz değil mi?
Evet, teşekkürler.
Biraz gergin görüyorum sizi.
Yo.
Gerilmeyin. Tamam. Şimdi bir yazı yazdınız 10 Haber'de. Ben biraz onunla ilgili sohbet etmek istiyorum sizinle.
Evet.
Başlığı hani kader kurbanlarıydı diyor, bana çok ilginç geldi. Çünkü bildiğimiz hani İnci Taneleri gibi dizide Dilber'de çok meşhur oldu.
Hı hı.
Ama işte eskort, pavyonlarda çalışan kadınların mutsuz oldukları, kader kurbanı oldukları gibi bir gerçek var ya da ön yargı var, bilmiyoruz ama böyle kabul ederken bir kitap çıkıyor.
Oldu evet.
Charlotte Shane diye bir eski eskort ve anılarını yazıyor. Bu anılarda kadının hiç de öyle mutsuz olmadığını, o döneme ait anılarında mutlu olduğunu anlatıyor. Bunun nedeni de yalnız bir kimlik var. Kendinden başka bir kimlik, eskort olarak kimliği ve o kimliği çok benimsediğini söylüyor. Bu nasıl olabilir? Önce onu soralım. Böyle değil mi olay?
Aynen böyle. Ben de aslında çok şaşırdım. Wall Street Journal'da karşılaştım bu kitapla. Orada anlattığı üzere Charlotte Shane gerçekten uzun yıllar hem de çok büyük iş adamlarına eskortluk yaparak para kazanıyor. Ve şimdi bu kitapta bütün dürüstlüğüyle ve açık sözlülüğüyle o yıllarını anlatıyor. Anlatırken de aynen sizin dediğiniz gibi yani ben mahvoldum, ben bu işlere böyle düştüm falan gibi asla öyle bir tonda değil. Tam tersine alternatif bir kimlik yaratmak istiyordum, şöhret istiyordum ve bu beraber olduğum erkeklerin bana olan ilgisi, alakası hem finansal katkıları ama hem de duygusal olarak katkıları ki evlenme teklif edenler olmuş, ondan çocuk sahibi olmak isteyenler olmuş vesaire vesaire. Bunlar onu çok etkilemişler ve kendini şöhret sahibi olmuş varsayıyor. Şimdi aslına bakarsanız gerçekten Carl Rogers'ın bir kendini gerçekleştirme teorisi diye bir şey var. Yani bizim kafamızda ideal bir benlik kavramı oluyor. Kendi benliğimizle onu eşleştirmeye çalışıyoruz.
Şimdi tamam, Rogers diyor ki bir ideal benlik var. İdeal olmak istediğimiz, bunun da olmak istediği bu kadıncağızın da varmış. Bir de kendi, acaba o kendi benliğimiz ne? Onu belirleyen var mı öyle bir şey sizce?
Ya bence tabii ki büyüme, özellikle büyüme çağı çok etkili oluyor bunlarda. Her zaman söylüyorum, çocukluktan itibaren yetişme tarzı ve orada oluşan şemaların ne kadar önemli olduğunu. O şemaları işte yıkmaya çalışıyoruz. Çünkü biz diyoruz ki yani biz sevilmediğimizi, işte değerli olmadığımızı öğreniyorsak çocukluktan itibaren, hayır ben alternatif bir ben yaratacağım ve bu ben çok ilgi görecek, çok sevilecek, onun için çok paralar harcanacak gibi bir fikre geçebiliyoruz. Bence Charlotte Shane'de de olan böyle bir şey olmuş. Yani kendini o eski şemalarından kurtarıp, ki kitabında biraz bahsetmiş, ben şöyle bir göz attım. Büyüme çağında özellikle çok mutsuzmuş, çok kendine güvensiz, herkes tarafından dışlanmış, öyle bir tipmiş. Dolayısıyla kendini böyle bir nevi kraliçe havalarına sokmak istemiş ve o alternatif olarak böyle bir yol bulmuş.
Bu bana çok şey gelmiyor ya. Neden gelmiyor dersen. Yani bir ben var, onda mutsuz. Tamam, o ben zaten yok bence. Başka bir ben var şimdi. O mutlu. Bunda ne sakınca var? O ben başka bir ben. Onu yok ediyorsun. Mutlu olacağım. Bir kimlik yaratıyorsun. O bir onaylanmıyor. Bu çok onaylanıyor.
Evet.
Seviliyor, beğeniliyor. Ne var bunda?
Şöyle bir şey var. Şimdi aslında aynı şeyi biz dijital sosyal medyada da yaşıyoruz. Kendimize Charlotte Shane örneğini geçelim. Hepimiz sosyal medyada alternatif kimlikler yaratmaya başladık. Yani bu kimliklerde çok o beğeni toplamak için işte en güzel hallerimizle çıkıyoruz. En doğru sözleri söylüyoruz. Bulduğumuz böyle etkili motivasyonel sözleri koyuyoruz. Hep böyle çok başarılı, çok çekici, çok böyle en iyi kalite giyinen, en iyi kalite yiyip içen bir kimlikle ortaya çıkıyoruz. İşte bu alternatif kimliğimiz. Bunun sakıncası da şurada.
Burada bir sorun var. Sırf kadınlar değil, erkekler de yapıyor bunu.
Erkekler de öyle, aynen.
Tamam. Demek ki hepimiz eskort ruhluyuz kardeşim. Böyle diyebilir miyiz? He?
<laughs>
İçimizde eskortluk var erkek kadın.
Biraz aslında doğru bir şey olabilir, tespit olabilir yani dijital mi?
Hadi canım.
<laughs> Çünkü şöyle bir şey, sonra biz evet gidiyoruz, o sosyal medyadan birileriyle tanışıyoruz online olarak. Bir ilişki kurmak üzere onlarla buluşuyoruz. Ama eve geri döndüğümüzde kendi kimliğimizle onları karşılıyoruz veya baş başa kalıyoruz. Dolayısıyla biz erkekse kadınlar için de aynı şey geçerli. O erkeği sosyal medyada görüp beğeniyor. Eve döndüğünde elinde o erkeği bulamıyor. Dolayısıyla bu alternatif kimlik meselesi bir yere kadar geçerli. Bir yerden sonra olay patlıyor tabii ki, balon patlıyor ve ilişkiler o yüzden bence çok uzun süreli değil artık yani şu anki dünyamızda.
Yani o yüzden ondan sonra da herkes diyor ki piyasada adam kalmadı, kadın kalmadı abi.
Evet.
Yaşayayım en iyisi, kedimle, köpeğimle mutlu olayım. Bunun nedeni mi?
Ya kime sorsanız piyasada kadın yok der erkekler. Erkeklere sorduğunuzda piyasada işte kadınlar için erkek kalmadı, öteki türlü öbürü. Fakat şöyle bir şey var. Yani aslında piyasada bir sürü insan var da o insanların kendilerine yarattıkları kimlikler doğru değil. Ve biz onları doğru kabul ettiğimiz için hani İnternetten ısmarlanan kıyafet eve gelir ve eve geldiğinde büyük bir hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Çünkü ısmarladığımız harika bir şeydir. Eve gelir çuval gibi bir şeydir mesela. Aynı onun gibi bir şey oluyor. Yani o sosyal medyada görüp aşık olduğumuz alternatif kimlikle karşılaşamıyoruz ki özel hayatımızda da. Dolayısıyla bu ilişkiler kopup gidiyorlar ve çok geçici oluyorlar. Ondan sonra da diyoruz ki insanlar neden maymun iştahlı oldu? Neden bir sürü insanla görüşmeye devam ediyorlar? Bir kişide takılıp kalmıyorlar. Çünkü bir türlü o istedikleri kişiyi bulamıyorlar normal hayatlarında diye düşünüyorum.
Peki ama sosyal medya ya da dijital hayat dediğimiz şey bugünün gerçeği. Yani bu söylediğiniz şey biraz geçmişe yönelik, geçmişin düşüncesiyle ve sizin, bizim kuşak, sizin kuşak, belki hatta 30 yaş kuşağı diyelim.
Evet.
Çünkü 15 yaşındakiler geliyor ve bu hayata geliyorlar. Belki biliyorsun Second Life diye bir çok önemli bir site vardı Metaverse'den önce. Herkes giriyordu. Kendi
Hocam çok uzun yıllar önceydi o. Ben bile zor hatırlıyorum.
Doğu, hadi be, o kadar mı yani?
<laughs> Vallahi.
Benim bu 5. kişiliğim olduğu için ayrı, yani Second Life olacaktı, herkes avatarlarla yaşayacaktı falan derken sosyal medyada şimdi avatarlarla yaşıyoruz demek ki.
<laughs> Evet. Evet öyle.
Belki de herkesin bir...
Ama zaten biliyorsunuz Bauman ne der? Akışkan modernite kavramı vardır. Yani artık herkesin kimliği sürekli değişecek. Yani o koşullara göre herkes kimliğine uyum sağlamaya başlayacak der. Dolayısıyla aslında ilişkilerde de yaptığımız bu değil mi? Biz birbirimize uyum sağlamak adına bir şeyler yaratıyoruz ama sonra gerçek kimliğimizle bizi kabullensin istiyoruz. Şimdi karşımızdaki bizi öyle tanımamış ki. Niye şimdi anlaşmanın koşullarını değiştiriyoruz?
Ya benim anlamadığım bir şey var. Biz gençliğimizde psycho filmleriyle büyüdük. Hepsi bölünmüş kişilikti. Birden fazla kişilikti.
<laughs>
Şimdi bunlar normal mi kabul ediliyor yani?
Normal artık, evet.
Yani orada başka biri olacağım, burada başka biri olacaksın, orada bilmem ne olacak.
Ya siz zannediyor musunuz ki hocam internette, Instagram'da falan gördüğünüz harika yemekler yiyen, neşeyle kahkahalar atan, resimler koyan birisi o sırada evinde depresif bir şekilde kedisini seviyor olabiliyor yani. Dolayısıyla bunların ne kadarı doğru zaten soru işaretli. Ama ondan sonra şöyle istiyor o kişi. Onu öyle görmüş, neşeli kahkahalar atan, outgoing bir insan olarak görmüş olan erkek eve gelsin ve o kedi seven halini de sevsin ve kabullensin bekliyor kadın.
Peki nasıl bu eskort ruhundan kurtulacağız? Yani çözüm ne yani?
Bence çözüm tabii dürüstlükten geçiyor ama bunu para aynen ve like kazandırmıyor, para kazandırmıyor, hiçbir şey kazandırmıyor.
Dürüstlükte para kazandırmıyor. O zaman nasıl bir memleket yani bu? Yani acaba?
Dolayısıyla ama bence günün sonunda geçerli olan, yine diyeceksiniz ki bana eski kafalısın diye, ama gerçekten de ilişkilerin dürüstlüğe ve gerçek kimliğe dayanması gerektiğini düşünüyorum. Ancak o zaman uzun vadeli olur. Yoksa kimse demesin yani gerçekten ruh eşimi arıyorum da işte onu bulacağım, her şey harika oluyor. Ruh eşini arayan kişinin önce bir dönüp kendine bakması lazım. Sen gerçekten kendi kimliğini gösteriyor musun? Ve o kimlikle mi arayış içinde misin? Yoksa hiç olmayan bir şey bir şekilde mi arayış içindesin diye. Yani ben diyorum ki insanlar kendi kimliklerini ortaya koymaktan çekinmesinler ve O zaman ancak gerçek aşka kavuşabilirler. Böyle de romantik bir bitiriş yaptım hocam.
Yok, izin vermiyorum romantik bir işe. Yani içimizdeki eskortu uyandırın diye bence sloganı daha iyi bitirme. Bırak millet para kazansın ya.
Evet.
Yani ne olacak ki burada?
Like kazansın bilmem ne.
Evet, bilmem ne.
O ilişki de devam etmiyorsa etmesin yani.
Zevk almış yani. Ne var? Peki doğrusu ne? Dürüstlük ne? Kim belirleyecek? Ahlak ne?
Ayrıca bir <laughs>
Nerede bu devlet? Falan diye bağırırmışım.
sürü de yani alternatif olduğuna göre o ilişki devam etmese ne olacak? Nasılsa alternatif çok. Denizde balık bir sürü, değil mi hocam?
Evet, insanlık bir sınavdan geçiyor diyebiliriz.
Evet.
Bir eskortluk sınavından.
Evet.
İnşallah bu sınavdan başarıyla çıkarlar.
Hocam bu yazıyı siz yazmalıydınız ve başlığında insanlar eskortluk sınavından geçiyor koymalıydım. O zaman bence çok ünlü olurdum bu yazıyla.
Burada o zaman noktayı koyuyoruz. Teşekkür ediyoruz.